Mustafa ile Ali. İşlerinde iyilermiş diye çok duydum.
Şu İstanbul sokakları onlardan mahirini görmedi.
Haklısın. Benim bile elimden kurtulduğuna göre
Sen kimsin lan?
galiba bunu hak ettim. Meşhur Filinta Mustafa ile bu şekilde tanışacakmışız demek ki.
Tanıştırayım. Kardeşim Emrullah.
Kusura bakma. Abdullah.
Yok Mustafa'm yok. Yıllardır yapmak istediğim şeyi yaptın. Eline sağlık.
Nedir durum?
Altı kişi saydım birader.
Belli. Hakkında iyi araştırma yapılmış. Yoksa seni burada bulamazlardı.
Bazen sen belaya gidersin. Bazen de bela sana gelir.
E hadi girmiyor muyuz?
Yok, Tayyar abiyi bekleyeceğiz.
Hristo senin adamın mıydı?
Benim teslimatlarımı yapar.
Yapardı. Bugün öldürülmeden önce.
Şimdi anlat bakalım. Bu adamlar senden ne istiyor?
Uzun zamandır tehdit almaktaydım. Maalesef Hristo benden aldığı silahları Bulgar komitecilere vermiş.
Para için her şeyi yaparsın değil mi?
Benim haberim yoktu. Benim bütün işlerim kanunidir.
Tabii tabii. Ona ne şüphe.
Duyduğuma göre silahları alan eşkıyalar bir köyü basmış. Kadın çocuk herkesi katletmişler.
Ulan sen ne alçak bir herifsin be.
Ben sadece silahları yaparım. Tetiği kimin çektiği beni ilgilendirmez.
Düşmanın çok. Belli.
Öyledir. Neyse ki Osmanlı'nın en iyi zabıtlarının içindeyim.
Aslında seni o adamlara teslim etmemiz gerekirdi.
Merak etmeyin. Buraya saldıramazlar. Kapana kısılırlar.
Bu arada bilmeniz gereken bir şey daha var.
Hala burada değil mi o alçak?
Dökül lan. Emrullah.
Eğer benim imalathaneme girdilerse, ki girdiklerine eminim, yeni yaptığım el bombalarını bulmuşlardır.
O herif içeride, buraya dümdüz edeceğiz. Anlaşıldı mı?
O el bombalarından bir tanesi buraya düşerse bizim parçamızı bulamazlar birader. Parçamızı.
Bu durumda kapana kısılan biziz. Ne demişler? En iyi müdafaa taarruzdur.
Burada kal. Mustafa'm, bekle.
Abdullah, bu işi bize bırak.
Mustafa'm, ne olursa olsun o benim kardeşim. Onu korumak da benim vazifem.
Bu defa siz bana bırakacaksınız.
Eyvallah.
Hadi.
İnsanlara kötülük etmek, iyilik etmekten daha kolay Abdullah. Bunu bir türlü anlayamadım.
O ne Abdullah?
Çok güzel bir şey paşa kardeşlerim. Şimdi biraz da bilim konuşacak. Yalnız siz burada biraz bekleyin ve bunsuz da asla nefes almayın. Tamam mı? Al bakalım. Hadi.
Hadi bakalım hayırlısı.
Masumların kanına giren o katili koruyorsunuz. İçerideki bu herif köyümüzü katletti.